Devlet Bahçeli ne öneriyor, ne yapmak istiyor? otuz Ağustos akşamı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Orta Doğu'daki İsrail yayılmacılığı bağlamında içinde birkaç kere iç cephe uyarısı geçen konuşmasını yapması. Mütakiben bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İsrail'in Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü vatan topraklarına dikeceğini açıkça dillendirmesi. Ona mütakiben Cumhur İttifakı ortağı Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanımızın sözlerinin gereğini yaptım diyerek açıkladığı dem sıralarına gidip tokalaşması ve yirmi iki Ekim'de Bahçeli'nin otuz Ekim'de Erdoğan'ın çok ileri dönemlerde de tarihiyle hatırlanacak önemi olan konuşmaları. Bahçeli'nin yirmi Ekim konuşmasının hemen ertesinde savunma sanayinin kalbi TUSAŞ'a yapılan terör saldırısı. Sonrasında da önce Esenyurt'ta sonra da Mardin, Batman ve Urfa, Halfeti'de DEM Partili belediye başkanlarının aldıkları mahkumiyet kararlarına binen görevden el çektirilmeleri. Demlilerin bize tuzak kurmuşlar dedikleri anda Bahçeli'nin dünkü grup konuşmasında iki hafta önceki sözlerine sahip çıkması, üstüne bunda ısrar ettiğini dile getirmesi, iki hafta içinde olup bitenlerin kendi durduğu yere bir etki etmediğini belli etmesi. M H P lideri Bahçeli'nin ne önerdiğini, Türkiye'nin geleceği için nasıl bir tasavvur içinde olduğunu anlamak için dediklerine, yaptıkları konuşmalara bir bütünlük içerisinde bakmak gerektiği kanaatindeyim. Dün meclis grubunda yaptığı konuşmanın metnini önüme alıp baştan sona okuyunca M H P liderinin yaklaşımının daha iyi anlaşılabildiği kanaatine ulaştım. Bu durumda bir takım soru işaretlerine daha rahat cevap bulunabilmesi hasebiyle metin üzerinden ilerleyelim. Bahçeli M H P milletvekillerini, salonda bulunan misafirleri ve basın mensuplarını selamlayarak başladığı konuşmasının başlarında önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben iradesinden hiç taviz vermiyoruz hatırlatması üzerinden son dönemde gündeme getirdiği önerilere de böyle bir perspektifle yaklaştıklarını beyan ediyor. Devamında gündeme getirdiği önerilerin nasıl bir temele ve nasıl bir tehdit algısı üzerine oturduğuna değinen bir cümle kuruyor. Şöyle diyor: ortak aklı çalıştıramamış, ortak payda kuramamış, ortak bir geçmişten gelseler bile ortak bir geleceğin rotasına girmemiş ya da girememiş toplumların çözülüp dağılmaları muhtemel değil, mukadder bir neticedir. Sözlerinin devamında AK Parti'nin iki bin yirmi üç seçimlerinde ana slogan olarak kullandığı Türkiye Yüzyılı tabirine göndermeler yapıyor Bahçeli. iki bin yüz yirmi üç tarihinden söz ediyor. Önümüzdeki yüzyıllık takvim işlemeye başlamıştır. Zaman Türk ve Türkiye yüzyıldır diye devam ediyor. Bir yerde yirmi iki Ekim konuşmasında olduğu gibi asimilasyona karşı olduklarını beyan ediyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun yerel kültürleri ve etnik toplulukları bünyesinde barış ve sükunet içerisinde tutmasını pozitif göndermelerde bulunuyor.
Sonra konuşmasının ortalarında bir yerde yaptığı bir Ekim'de başlayan eylem ve söylemleriyle ne yapmak istediğini, ne önerdiğini daha anlaşılır hale getiren iki başlıkta iki cümle kuruyor. Türk ve Türkiye yüzyılında terörün kökü kazınacaktır. Kürt kardeşlerimizle tek yüreğiz. Bölücü teröre karşı aynı cephedeyiz. Konuşmasının ilerleyen bölümünde bu perspektifin altını daha kalın şekilde çizen cümlelerde kuruyor Bahçeli. Kürtlerle kucaklaşma asıldır. Terörle mücadele esastır. Silahlı eşkıyayı temizlemek kaçınılmazdır. Siyasette uzlaşmak ortak yararımızadır. Kürt kardeşlerimizle aramıza hiçbir mihrak giremez. Devamında yukarıda aktardığım cümleleriyle anlam bütünlüğü içinde olan başka bir şey daha söylüyor Bahçeli. Kürtler kardeşimizdir, milletimizin eşit ve onurlu mensuplarıdır. Terör örgütü ise Türkiye düşmanlarının taşeronu, hunhar maşası, silah tutan kuklasıdır. Bahçeli'nin şimdiye kadar aktardığı sözleri iki ana hedefle bu önermelerde bulunduğunu gösteriyor. bir. Orta Doğu'da haritaların yüz yıl önceki gibi masalara serildiği bir ortamda Türkiye'de yaşayan Kürtlerin Türkiye'ye olan aidiyetlerini güçlendirmelerini, kendi geleceklerini Türkiye'nin geleceğiyle ortaklaştırmalarını, emperyalistlerin, Siyonistlerin güdümünden uzak kalmalarını sağlamaya dönük bir amaç ki terörün gölgesinden uzaklaşma şartıyla siyasi olarak genişçe bir alan açtığı DEM Parti'yi de böyle bir perspektif içinde gördüğü fark edilebiliyor. iki. yirmi iki Ekim'de yaptığı, dün arkasında durduğu Öcalan'la ilgili önerisi üzerinden DEM Parti'yi P K K vesayetinden kurtarma girişimi. DEM Parti'ye dün tekraren verdiği şu mesaj örneğin. DEM Parti'de kararını derhal netleştirmeli. Silahla siyaset arasında gelgitli tutumdan uzaklaşmalı. Nerede durduğunu, terörle arasına kalın duvarlar örüp örmeyeceği muammasını açıklığa kavuşturmalıdır. Bütün bunlar Erdoğan'ın yeniden adaylığı için mi? C H P çevreleri Bahçeli'nin bu atağını ve yaptığı önerileri kestirme ve siyaseten kendilerinin işine en fazla yarayacak yerden bir yaklaşımla değersizleştirme yoluna yöneldiler. Bütün bunların Erdoğan'ın yeniden aday olması için gündeme getirildiği şeklinde bir tez bu. Peki öyle mi? Bu konuya da sözün sahibinin sözleri üzerinden bakmak daha doğru değil mi? Bahçeli dünkü konuşmasında bu bahse kendi açıyor. Diyorlar ki yeni anayasa hazırlık süreci için tahkimat yapıyormuşuz. Diyorlar ki Sayın Cumhurbaşkanımızı bir kez daha seçtirmek için yol arıyormuşuz diyor. Bu sözlerinin hemen devamında işin bu kısmına nasıl baktıklarını şöyle izah ediyor Bahçeli. Bizim evvela hedefimiz yeni yüzyılda terör kamburundan kurtulmaktır. Huzurlu ve mutlu bir millet varlığını temin etmektir.
Aklında soru işareti olanlar varsa son tahlilde diyeceğim de şudur. Eğer terör hayatımızdan sökülüp atılırsa, eğer enflasyon canavarına kesif bir darbe indirilirse, Türkiye siyasi ve ekonomik istikrarın zirvesine çıkarsa, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi doğal ve doğru bir tercih değil midir? Son olarak Bahçeli'nin dünkü konuşması son bir haftası kayyım uygulamalarının tartışmalarıyla geçen bir ortamda bir nevi bunlara takılmayın mesajını ima eden türden bir mahiyete sahipti. Esenyurt, Halfeti, Batman ve Mardin belediyelerine atanan kayyımların demokrasinin ve milli iradenin inkarı ile ilişkili olmadığını beyan etmesi bu minvalde dikkate değerdi. Mardin'deki görevinden alınan Ahmet Türk'e dönük daha önce de yaşı nedeniyle cezaevinde olmaması gerektiği yönünde beyanları olmuştu Bahçeli'nin. Pozitif cümleler kurması C H P'nin ve Genel Başkan Özgür Özel'in Ahmet Türk üzerinden bir karşı çıkışta hareket etmesini dış bağlantılı kara propaganda olarak nitelemesi de Bahçeli'nin DEM Parti'ye tuzak kurduğu iddialarını çürütecek türden çıkışlar oldu. Dünkü konuşması bundan sonra yapacağı her konuşmada, her programda gözlerin yine Bahçeli'nin üzerinde kalmaya devam edeceğini gösterecek önemde ve nitelikte bir konuşma oldu. Bu konuda kafalarda bir soru işareti bulunmuyor. Kafalardaki soru işareti DEM Parti'nin bu kritik kavşakta üzerine düşeni yapıp yapmayacağı ile alakalı olacak daha çok.
Diyorlar ki yeni anayasa hazırlık süreci için tahkimat yapıyormuşuz. Diyorlar ki Sayın Cumhurbaşkanımızı bir kez daha seçtirmek için yol arıyormuşuz. Bizim evvela hedefimiz yeni yüzyılda terör kamburundan kurtulmaktır. Huzurlu ve mutlu bir millet varlığını temin etmektir. Aklında hala soru işaretleri olanlar varsa son tahlilde diyeceğim de şudur. Eğer terör hayatımızdan sökülüp atılırsa, eğer enflasyon canavarına kesif bir darbe indirilirse, Türkiye siyasi ve ekonomik istikrarın zirvesine çıkarsa, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi doğal ve doğru bir tercih değil midir? Ne yapacağız? C H P'nin içinde Cumhurbaşkanı adaylığı için dört yıl varken adam mı arayacağız? Birbirleriyle huzura kavuşamayanlar, birbirleriyle bir arada yaşayamayanlar, Türkiye'nin ayrımcılığını nasıl giderecek? Nasıl bir arada yaşayacak?
Bu kapsamda lazım gelen anayasal düzenlemeyi yapmak önümüzdeki görevler arasında olmayacak mıdır? Devlette devamlılık, siyasette istikrar, Türkiye yüzyılının inşası için Sayın Recep Tayyip Erdoğan güvencedir, milletin sevdalısıdır, tecrübesiyle, birikimiyle bize göre tek seçenektir.